Herkese iyi akşamlar. Bugünkü konuğum kalbimin yarısı. Bu önemli röportaj. Evet. 2 yaşına geldi Hadise. Buradan Bünyamin Köksal kardeşime sevgiler. Evladım gibidir Bünyamin. Bana bu güzelliği daha burnunda süt kokusu varken hediye etti. En güzel kalbiyle. Ben de onu en güzel kalbimle aldım ve emanetini en güzel şekilde, en süper şekilde yuvası olsun, her şey olsun, yemek olsun besliyorum çok şükür. İnşallah bu aslan kızımızdan evlat da alacağız. İnşallah buradan Bozo Murat kardeşime de selamlar. O vesile olacak inşallah. Kalbi güzel kardeşimiz. İşte böyle. Bugünkü röportajımız aslan kızımız Hadise. Onu çok seviyorum. İşte işten gelince onunla geçiriyorum günümü. Böyle bir şeyler. İşte güzellikler böyle. İstanbul'un göbeğinde güzel bir aslanla beraberiz. Değil mi kızım benim? O benim kızım. O benim canım. O benim bir tanem. Benim aşkım o. Çok vefakar. Çok bu var ya. Bu candır, candır. Bunu bir tanısanız var ya. Bu candır. Pandemi zamanı beni mutlu etti. Evlat oldu bana. Benim canımdır o benim. Sağ kolum gibidir o. Hiç. Evet. Makam 34'ten sevgiler. King Hadise.